Bugün niye çok önemli bir gün? Zaten bunu söylememe gerek yok. altı Mayıs oldu. altı Mayıs'ta geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Rockstar Games G T A altının bir yıl ötelendiğini söylemişti. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altıya ötelendiğini söylemişti yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi buna çok üzülen oldu. Çok üzüldünüz. Haklı olarak haklı sebepleriniz var. Çünkü gerçekten bu oyunu çok bekliyorsunuz ve ya Half-Life üçten sonra herhalde en çok beklenen şeydi lan G T A altı. G T A, yeni G T A oyunu. Çünkü kaç yıl geçti? iki bin on, iki bin on üçte çıktı. iki bin on üçten bu yana beş yüz bin versiyonu çıktı. beş yüz bin versiyonu yok. Remastered Legacy Edition, Remastered, Remastered, Definitive Edition, Definitive Remastered Edition, yok Ray Tracing ekledik, yok uçan araba ekledik, kaçan maymun ekledik falan. Hani böyle o kadar çok artık sağladılar ki G T A beşin markasını, marka değerini. Biliyorsunuz artık G T A altının gelme zamanı yaklaşıyordu, geliyordu ve geçtiğimiz Aralık ayı, aynen iki bin yirmi dört aralığında galiba yanlış hatırlamıyorsam o efsane ilk trailer yayınlanmıştı ve izlenme rekorları direkt kırmıştı zaten. Sevgili arkadaşlar, Grand Theft Auto dediğimiz zaman zaten fazla bir şeyden bahsetmemize gerek yok. Ha, bugün sokaktaki teyzeleri, amcaları çevirseniz G T A nedir onlar bile bilir. Bu artık bir oyundan çok bir meta olmuştur. Yani artık bugün herkesin konuştuğu, herkesin bildiği farklı bir kategori, farklı bir janr olmuştur bu. Herkes bilir. Bu sadece oyun demek yetersiz kalır Grand Theft Auto'ya. Ee, bu sebeple, bu sebepten dolayı da arkadaşlar bugün trailer'ı sizle ilk defa izleyeceğim. Birkaç saat geçti. Ulan diyorum video çekeyim çekeyim, üşendim üşendim. Nihayet siz de trailer'ı izleyelim bakalım. Ulan adamlar şaka maka, adamlar şaka maka ağlamayalım diye trailer yayınladılar ya. Oyun iptal oldu, ağla-, ağlamaya başladık diye hepimiz. Adamlar şaka maka trailer'ı yayınladı vallahi, helal olsun. Bakalım. Yalnız bu arada görsel efektler harika duruyor.
What you doing up there?
I'm just fixing some leaks.
Gerçekten harika duruyor ya.
Seriously, dude, you got some time on your hands.
Yani o
I got some properties with paying tenants.
bildiğin şey ya, reklam gibi, hani böyle gerçek aktörleri kiralayıp da böyle
But that's why you came by?
Just go get me my checks.
reklam yayınlıyorsun gibi. Acayip bir şey.
See you, Brian.
Hatta bunu bin dört yüz, bin dört yüz kırk p yapacağım.
Love you, Jason.
Baksanıza abi şu detaylara vücuda. O inanılmaz gerçekçi. Efsane. Abi detayları efsane olacak bu oyunun. Gerçekten efsane olacak. Ya R D R ikinin detayları zaten hatırlıyorsunuz. Bunu üf, düşünemiyorum bile. Yine abi çeşitlilik şey. Baksanıza abi sanki gerçek görüntü izliyor gibiyim ya. Harika bir şey.
I'm here for Lucia Caminos. She's supposed to be getting out.
Gerçek sokaklar, gerçek görüntü.
What's your name?
Zaten oyunun belirli bir kısmı hapishanede geçecek, orası çok belli.
Jason Duval. I've seen you here before.
Bir şeyler ya ters gidecek ya da bir şeyler ters gidecek.
You might have.
Flashback'le başlayacağız. Bunlar olacak. Ana karakterlerimiz.
Hey.
Hey.
Lucia ile neydi ya? Bak elemanın adını unuttum. İnanılmaz bir şey. Evet, hayırlı işler.
Hands above your head, now!
Bu arada çok güzel bir şey olacak ya. Bu ilk defa böyle bir çifti yöneteceğiz yani.
Stay. It's a new beginnings.
Gerçekten.
Hani böyle üç arkadaşı da yönetmiştik ama bu sefer gerçekten bir çift yöneteceğiz ve kadın bir ana karakterimiz var.
The only thing that matters is who you know and what you got.
Mekanlar harika olacak. Bu arada ışıklandırmalar, detaylar harika. Detaylar harika dediğim yer çok manidar bir noktaya geldi. Demek istediğimi anladınız. Kıyafet detayları harika.
Yo, do this full effect?
Ee, ondan sonra tekstürler, kaplamalar, mekanlar, ışıklandırmalar, gölgelendirmeler hepsi harika.
They got your name, address, they got everything.
Hulk Hogan mı <laughs> geçti oradan, o kimdi?
We gotta protect each other.
Yine muhtemelen yozlaşmış polisler olacak.
You and me, we got this.
Olmazsa olmaz zaten.
We got it.
Çok iyi abi, çok iyi. İnanılmaz iyi efektler var ya, müthiş müthiş. Tabii işin içine aşk, entrika, zarsurt bir şeyler de girecek belli.
Fields ammunition today.
Belli.
We got more guns than a
Evet, klasik silahçımız. Reklam yapmasını biliyor abimiz. Şaka yok. Böyle bataklığımsı bölgelerde de geçecek. Bildiğimiz Miami'de de geçecek. Yani Miami'nin o sahil kısmında da geçecek. Çok güzel. Gerçekten çok güzel duruyor her şey. Araç çeşitliliği zaten araç çeşitliliğini konuşmaya gerek yok. O da efsane olacak, harika olacak. Ya şimdi buna baktığım zaman gerçekten evet, adamlar yapmış abi diyorsun. Adamlar yapmış ve yapıyor diyorsun gerçekten de. İnanılmaz sağlam bir yapı çıkacak diyorsun. Bu G T A altıya dair çok şüpheler vardı biliyorsunuz. Hala şüpheler var. Doğrudur, normaldir. Çünkü Rockstar Games son yıllarda pek de adından iyi söz ettirecek işlerde bulunmadı R D R ikiden beri. Bir sürü fiyaskoya dahil oldu. Ve bu sebepten dolayı da insanların huzursuz, huzursuzlandıkları noktalar var. Şüpheye düştükleri yerler var haklı olarak. Ve şöyle bir durum da var. G T A beş o kadar beklentileri arşa çıkardı ki gerçekten bunu nasıl aşacaksın? Çok, yani Rockstar Games kendi aşılması çok zor bir çıta belirledi. Ama bu her zaman söylediğimiz gibi yani Rockstar Games'in aşabileceği çıtayı aşabilecek bir firma varsa o da Rockstar Games'in kendisi. O da zaten oyun olarak da G T A serisinin kendisi. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altı kesin tarihimiz abi geliyor. İlerleyen günlerde çok daha fazla detay olacak. Şimdiden bir, e, bile zaten onlara da değineceğim. Trailerlarda inanılmaz detaylardan bahsedilmeye başlandı. Şöyle bir ilginçlik var yalnız. Captured on P S five diyor. Yani PlayStation beşte kayıt edildi diyor. PlayStation beş Pro'da kayıt edilmedi mi? PlayStation beşte mi kayıt edildi? Çünkü görüntüler gerçekten harika duruyor. Oyun içi görüntüleri de gördünüz, şahit oldunuz. Efsane duruyor. Yani yoldan geçen oyunlarla pek alakası olmayan kişilere göstersen der ki bu gerçek hayattan görüntüler. O derece. Detaylar çok güzel olacak. Benim tek korkutan kısım hikaye kısmı. Şimdi G T A dörtte hikaye arşa çıkmıştı. G T A beşin hikayesi şimdi ne kadar ikonik olursa olsun, Trevor, Franklin ve Michael ne kadar ikonik olursa olsun, G T A beşin hikayesi G T A dörde göre tek düze kalıyordu. Bunu kabul edelim. üç tane karakter, üç tane karakter parça parça işte böyle bir araya geliyordu. Neden parça parça diyorum? Çünkü bir Niko Bellic karakter derinliği yoktu G T A dörtte olan. Ve G T A altıda da açıkçası ben çok sağlam bir hikaye alabileceğimizi düşünmüyorum ya. Ya hikayeler hiçbir zaman G T A serisinin ön plana çıktığı bir şey değil. Sonuçta bu Red Dead Redemption değil. Hikaye kısmı hiçbir zaman G T A serisinin ön plana çıktığı bir şey değildi ama yine de G T A dört gibi bir başyapıt yapmışlardı. Ve G T A beşte o kadar çok online'a kayıldı ki, o kadar çok online'a da odaklanıldı ki açıkçası işin online kısmını unuttular. O bu sebeple bilmiyorum. Yani online kısmını unuttular diyorum. İşin hikaye kısmını unuttular. D L C'ler iptal edildi. Ya burada da aynısı olacak mı bilmiyorum. Hikaye tarafı benim memnun edecek mi? Bizi memnun edecek mi? Bunu zaman gösterecek. Ama şu ana kadar gerçekten güzel bir noktada, iyi bir noktada. İyi ki ertelemişler. Demek ki var mı bildikleri ertele. Bu arada bu video ne zaman çekeceğim? Arkada tabak sesi, anasını satayım ya. Neyse. <laughs> Bir yıl süre var tam önümüzde. Açıkçası benim için de iyi oldu. Ben de bu bir yılda kanalı to- toparlarım, yayınları toparlarım. Öyle arkadaşlar, sizler ne düşünüyorsunuz? Yazarsınız mutlaka. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.